Sevgili seyirciler, e, Yüksekova'da elli yıl kırtasiyecilik yapan değerli bir abimiz var yanımızda. E, şu anda gönüllü olarak bir kampanya yürütüyor. Hem kendisini tan- tanıyacağız hem yürüttüğü kampanyayla ilgili bilgileri alacağız. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Halit Onursal. Aslen Cizre doğumluyum. Baba tarafı Cizreliyim, ana tarafı Yüksekovalıyım.
Siz Yüksekova'da kaç yıl kırtasiyecilik yaptınız?
Ee, elli küsür sene oldu. elli bir elli iki sene oldu.
Evet, e, devam ediyor musunuz?
Ee, iki bin on dokuzda bıraktım.
Neden bıraktınız?
Yani e, nasip o kadardı. Bırakmak zorunda kaldım. Yaş ilerledi, artık bırakmak zorunda kaldım.
Evet. Ee, Yüksekova halkı sizi e, gönüllü, yardımsever bir e, Halit abi olarak biliyor, tanıyor. Şu anda da bir kampanya yürütüyorsunuz Yüksekova, Hakkari, Çukurca, Şemdinli, Derecikli öğrenciler için. Bu kampanyalarınızı biraz anlatır mısınız? Ee, kitap mı dağıtıyorsunuz? Ne gibi yardımlar yapıyorsunuz?
Yani e, iki bin on dokuzda e, bıraktığımı ifade ettim biraz önce. E, ondan sonra e, sonuçta e, emekli oldum yani. E, yaklaşık e, kırk beş sene e, bu yayınla ben e, çalıştım. E, bu yayın evi bu bana bu e, kampanyayı sununca e, ben de e, içerik olarak müfredata uygun ve fiyatı çok uygun olduğunu görünce ben varım dedim ve bu kampanya içine yaklaşık bir aydır varım.
Yani siz bir yayın evi e, aracılığıyla e, öğrencilere e, kaynak kitapları dağıtıyorsunuz. E, satıyor musunuz? Yardım mı ediyorsunuz? Bunun biraz anlatır mısınız?
Hayır, şimdi e, yardım şöyle, yani ben e, şöyle ifade edeyim. Yani e, kitaplar biliyorsunuz piyasada çok pahalı. Yani bir kitap yüz elli iki yüz liradan aşağı değil.
Evet.
E, kamp, e, kampanya olduğu için kitap çok ucuz. Kitabı çok ucuz gördüm. Yani e, şu anda bir tanesi dokuzuncu sınıf kitabı göstereyim. on dört tane kitap e, piyasada üç buçuk dört bin liradan aşağı değil. E, kampanya olduğu için beş yüz T L'den satılıyor.
Evet.
E, yani ben de e, uygun olduğu için eğitime bir nebze de, bir nebze de faydam dokunsun diye ben bunu öğrencilerle paylaştım ve e, devam ediyorum, devam ediyorum.
Peki Halit abi, on üç kitabı beş yüz T L'ye veriyorsunuz öğrencilere. Peki bu on üç kaynak kitabı alamayan öğrenciler için ne yapıyorsunuz?
E, zaten üzüldüğüm konu bu.
Evet.
Üzüldüğüm konu bu. E, ben orada e, buna şahit oldum. Yani e, aşağı yukarı Her okulda sattım. Bazı okullarda elli tane bazı takım, bazı okullarda yirmi takım, bazı okullarda yani toplam olarak beş yüz altı takım, beş yüz altı yüz takıma yakın sattım. Ee, insanlar bu kitabı alamayan insanlarla karşılaştım.
Yani beş yüz liraya kadar inen bu kaynak kitapları alamayan öğrencilerimiz de oldu.
beş yüz T L olduğu halde alamayan insanlarla karşı karşıya geldim.
Evet.
Ee, ve e, telefonlar telefonlarım susmadı. Benden isteyen çok insanla karşı karşıya geldim. Ben de kendi imkanlarıma göre bazı insanlara yardımcı oldum ama herkese yardımcı olacak halim yoktu tabii sonuçta. Ee, bunun, bunun için ben e, eğitim severlerden, e, iş adamlarından e, sesimi bu şekilde duyurmak istedim. Yardımlarını bekliyorum.
Gördüm. Ee, şimdi mesajınız nedir? S T K'lara, iş adamlarına ya da öğrencilere kitap almak isteyen e, vatandaşlara çağrınız nedir?
Mesajım, çağrım şudur. Bu, bu kampanya olduğunu zaten biraz önce paylaştım yani.
Evet.
Kampanya demek sayılı sınırlı sayıda bir şey var, sayısı var.
Evet.
Bugün var, yarın yok. Yok. Yani şu anda mesela ilkokul e, birden e, ta liseye kadar kampanya vardı.
Evet.
Şu an itibariyle altıncı sınıfa kadar kitapları bitti yayın evinde.
Evet.
Bitti. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiler kaldı. E, on ikiler kaldı. E, sonuçta bu geri kalan kitaplar için en azından alamayan öğrencilere, hayırseverlerden destek bekliyorum. Benim diyeceğim bu yani. E, sonuçta e, e, iş eğitim işi yani. Çocukların geleceği, çocukların geleceği önemli. E, kitap bir önce de ifade ettiğim gibi beş yüz T L olduğu halde alamayan öğrencilerle çok karşılaştım. Yani e, kendi imkanlarıma göre ben çok insana da yardımcı oldum. E, birkaç tane hayırsever Yüksekova'da yardımcı oldu. E, onlardan Allah razı olsun ama yetmiyor. E, daha çok destek istiyorum. Yani kısacası Yüksekova'da ve ilçelerinde hiç kimsenin kitapsız kalmasını istemiyorum. Böyle bir kampanya için e, insanlardan destek bekliyorum. Hayırseverlerden destek bekliyorum.
Şimdi e, Seyit, siz gönüllü olarak yaklaşık elli yıldır hizmet ediyorsunuz halka. Peki bu eğitimle alakalı Yüksekova'da bir dernek kurmayı düşündünüz mü?
E, bu çok önemli bir konuya değindiniz. Ben bu kampanyadan önce yaklaşık on sene önce bu e, dernek öğrencilerini açmak istiyordum. E, onu e, ben e, e, çok da yapmak istiyordum, çok da uğraştım. Ama bir taraftan dükkan, bir taraftan eğitim yürümezdi tabii. E, sonuçta ben bıraktan sonra biraz daha hızlandırdım, hızlandırdım. Ama yönetime girecek e, gönüllü insan bulamadım. E, gönüllü insan bulamadım. E, artık e, sonuçta bırakmak zorunda kaldım ve o konuyu da kapattım yani.
Bu soruyu niye sordum? Çünkü ben takip ediyorum. Siz evet eğitim konusuyla alakalı bir dernek kurmak istediniz. Birçok insana gittiniz. Herkes size söz verdi fakat Sözünde durmayanlar oldu. O yüzden derneği kuramadınız eğitimle alakalı. Ben öyle gördüm.
Ben e, şunu da söyleyeyim, yani ben e, tabii üzüldüm bu duruma. Ben gönül isterdi ki benim gibi e, bu konuyu ben e, çok istiyordum. E, o zaman çok da faydası olacaktı insanlara. Yani e, e, öğrenci derneği kurmak sadece e, insanlara kitap e, vermek değil. Yarın öbür gün e, üniversiteyi kazanan bir insan e, şehir dışına gidecekti. Mali durumu iyi olmayacaktı. E, borç alacaktı. E, efendime söyleyeyim, e, giyim kuşak lazım olacaktı. Giyim kuşağından tut kitabına kadar her konuda yardımcı olacaktı. Derneğin manası, derne, derneğin şeyi de odur zaten. Yani çok faydalı bir şey olacağını ben inanıyordum. Ama ben çok da istiyordum. Maalesef yalnız kaldım. E, kendime e, derneği kuracak insanları bulamadım. Gönüllü olarak, e, gönüllü olarak kimseyi bulamadım. Yalnız birkaç kişi girmediğimiz halde e, girmediğimiz halde derneğe girmeyeceğiz ama daha sonra elimizden gelen desteği size e, yardım, size göster, yardımcı olacağız diyenler oldu. Desteği vereceğiz diyenler oldu. E, ben de e, geçenlerde bu kampanya ile ilgili e, şey bu kampanya yaptığım zaman daha önce ben derneğe girmeyeceğim ama size gereken desteği vereceğim diyenler, diyen insanların yanına gittim. Maalesef kitap konu dernek e, bu kampanya kitap konusunda bile bana yardımcı olmadılar. Yarın öbür gün derneğe girmiş olsaydılardı bana nasıl yardımcı olacaklardı onu düşünüyorum. Ben yalnız kalacaktım. Demek ki nasip değildi. E, olmayınca da olmuyor yani. Ben de bırakmak zorunda kaldım, feshettim yani.
Yani kendi kendinize soruyor musunuz? İyi ki dernek kurmamışım.
Ben kendi kendime soruyorum. İyi ki kurmamışım çünkü yalnız kalacaktım. Zor bir iş, riskli bir şeydi.
Evet.
Ee, üzülecektim yani. En azından e, gir, e, girmedim için e, pişman değilim mi diyeyim, ne diyeyim artık sonuçta.
Evet.
Aslında pişmanım. Yani kurmadığım için pişmanım. Ama e, bu durumdan bu duruma bu durumla karşı karşıya geleceğimi biliyordum. Onun için vazgeçtim.
Evet. Yani bu konuda e, halktan destek almadınız, derneği kurmadınız.
Kurmadım, evet.
Ee, Seyit Halit Onursal. Şimdi bu kampanya destek olmak isteyen vatandaş vatandaşlar olabilir, esnaf olabilir, iş adamları, S T K'lar olabilir. Ee, bu insanlar nasıl destek olacaklar? Bir fikriniz var mı? Yani İ B A N mı vereceksiniz? Nasıl olmaları gerekiyor?
Nasıl destek olur? Bu önemli bir konu tabii zaten. Sonuçta e, nasıl destek olacaklar? E, yani kitap almak, yani yardım edecek olan bir e, esnafımız, hayırsever sever insanlar, e, bölge temsilcisinin I B A N'ı I B A N'ını paylaşacağız kendilerine.
Yani yayın evinin I B A N'ını.
Evet, yayın evinin paylaşımını, şey, e, yayın evinin I B A N'ını paylaşacağız. E, para o e, hesa- para o hesaba girecek. E, ondan sonra e, istiyorsa e, bir okul, diyelim ki bir okul seçecek. Diyecek ben bu okula on tane kitap almak istiyorum. Hediye etmek istiyorum.
on kitap mı on kişiye mi?
Pardon, on kişiye, özür dilerim.
on kişi.
on kişiye ben on kişiye ben istiyorum. E, o on kişiye e, kitabı istiyorsa kendi adresine gönderebiliriz. İstiyorsa onun adına okula teslim edeceğiz. Teslim edeceğiz.
Evet.
Yani her şey şeffaf olacak. Şeffaf olacak sonuçta. E, istiyorsa da e, istiyorsa da okulu kendisi seçsin. E, istiyorsa e, öğrenci seçebilir.
Öğrenciyi bile kendisi seçebilir.
İstiyorsa bizimle paylaşsın, siz seçin. Biz paylaşırız. Paylaştıktan sonra tekrar kiminle, kim, e, hangi okulu paylaştığımızı kendisine haber vereceğiz. Yani bildireceğiz kendisine.
Evet. Ee, sevgili seyirciler, e, Yüksekova'da, Hakkari'de, Şemdinli'de, Derecik'te bu kaynak kitapları e, almak isteyen ama maddi durumdan dolayı alamayan öğrencilere bu kitapları alabilmek için destek olmak isteyen esnaflarımız, iş adamlarımız, e, hayırsever vatandaşlarımız eğer yardımcı olmak istiyorlarsa, şimdi şimdi çok şey konuştuk, e, hepsini anlattık. Merak ettiğim bir soru soracağım. Siz Yüksekova'ya nereden geldiniz? Yüksekova'da kırtasiyeciliğe başladığınızda sizden önce başka kırtasiyeci var, var mıydı? O süreci biraz anlatır mısınız? Nasıl geçti bu meslek?
Ben e, Yüksekova'da kırtasiyecilik yaptığım zaman Yüksekova'da kırtasiyeci yoktu. E, sene bin dokuz yüz yetmişlerde tek kırtasiyeydim ve o zaman ben açtım. E, nasıl açmamı da merak ediyorsanız ben size söyleyebilirim yani.
Evet.
E, o gün Yüksekova, o günlerde Yüksekova nüfusu çok azdı yani üç bine yakın bir nüfusu vardı.
Evet.
Yani e, e, sonuçta aniden aklıma geldi. E, burada kalacağımıza göre ben biraz önce ifade etmiştim, Cizreliyim. Ben e, baba tarafı Cizreliyim, ana tarafı Yüksekovalıyım. E, sonuçta e, buraya geldikten sonra, yerleştikten sonra artık ileride e, sonuçta benim e, bir iş yapmam gerekirdi. Aniden karar verdim, kırtasiyeci oldum. Kırtasiyeci oldum. Ve
Yüksekova'da kırtasiye açtığınızda Yüksekova'da kaç okul vardı?
yani ben e, net olarak bilmiyorum, nüfus üç bin olduğuna göre üç bin dört bin arasıydı o zaman sene yetmişlerde. Yani fazla bir okul yoktu yani, fazla bir okul yoktu yani. Nüfus öğrenci sayısı çok azdı yani. Öğrenci sayısı azdı yani.
Evet. Kırtasiye malzemesini nereden temin ediyordunuz?
İstanbul'dan İstanbul'dan alıyordum, evet.
İstanbul'da.
İstanbul'dan alıyordum. Bütün işim, alışverişim İstanbul'du yani.
Peki. Son olarak halkımıza neler söylemek istersiniz?
Şimdi son olarak halkımıza neler söylemek istiyorum? Yani sonuçta e, e, demin e, de beri ifade ettiğimiz şey öğrenci yararınaydı. Bu kampanya benimle yayın evi paylaştığı için kendisine bir kere çok teşekkür ederim yayın evine. E, fiyat olarak, içerik olarak herhangi bir sıkıntı, müfredata uygun olduğu için, herhangi bir sıkıntı olmadığı için ben zaten seve seve yapmak istedim. E, öğrencilerden, alamayan öğrencilerden, hayırseverlerden destek istiyorum. E, yardımcı olmalarını istiyorum. Son olarak Yüksekova'da ilçelerinde Hakkari dahil olmak üzere kimsenin kitapsız kalmasını istemiyorum. Bu konuda desteklerini istiyorum. Benim diyeceğim bu.
Programımıza konuk olduğunuz için size teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim size. Siz de e, bu konuya e, el attığınız için, yardımcı olduğunuz için Nevzat kardeşime çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Yani şu anda görmüş olduğunuz dokuzuncu sınıf kitabı, on dört kitap, yedi tane soru bankası, yedi tane konu anlatımlı. Piyasa değeri üç buçuk dört bin liradan aşağı değil, beş yüz T L öğrenciye veriyoruz. onuncu sınıf aynı şekilde on dört tane kitap, yedi tane soru bankası, yedi tane konu anlatımlı, beş yüz T L. Efendim söyleyeyim, on birinci sınıf sayısal kitap, beş, on tane kitap, beş tane dergi hediye, beş yüz T L. on birinci sınıf eşit ağırlık kitabı, sekiz tane kitap, beş tane dergisi dahil beş yüz T L. on ikinci sınıf sayısal bölümü, altı tane kitap, beş tane dergi, beş yüz T L. altı tane kitap, beş tane dergi, sözel bölümü beş yüz T L. Eşit ağırlık altı tane kitap, beş tane dergi, sıralı şekilde bir, iki, üç, dört, beş şeklinde beş tane dergi hediye beş yüz T L. sekizinci sınıf on iki tane kitap, beş tane dergi beş yüz T L. Kampanya, kampanya.